Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayıncılık Matematik Soru Bankası Test dokuzun sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam var. Ee, kanalımıza tamamen ücretsiz bir şekilde abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet, bizi desteklerinizden dolayı herkese ayrı ayrı teşekkür eder. İlk sorumuzla dersimize başlayalım gençler. Şöyle birinci sorumuzu birazcık büyütelim. Pardon, küçültelim gençler. Evet, Elif balıklarını beslemek için iki farklı marka balık yeminden birini tercih edecektir. Balık yemlerinin kütleleri ve içerdiği protein miktarları paketlerin üzerine yazmaktadır. Balıkların ihtiyacı olan protein miktarı bir kilogramdan fazla olduğuna göre Elif pahalı olan markayı tercih etseydi ödeyeceği ücret en az kaç T L daha fazla olur diye soruyor. Evet gençler, Elif hangi balık yemini tercih ederse etsin, yemin tamamını kullandığında balıkların ihtiyacı olan protein miktarını tam karşılamaktadır. Yani gençler burada protein miktarlarının eşit olması gerektiğini anlamamız gerekir. Elif daha az ödeyecek şekilde markayı tercih ederek balık yemini almıştır. Gençler A markaya baktığımız zaman üç yüz gramın yüzde kırkı protein. O halde A markanın üç yüzün yüzde kırkı protein ise protein miktarını bulmak için üç yüzde kırk bölü yüzü çarpıyorum. Buradan şöyle sıfırlar sadeleşir. otuz çarpı dörtten yüz yirmi gram protein içeriyor gençler. B markaya bakalım. B marka beş yüz gramın yüzde otuzu protein. O halde beş yüzün yüzde otuzu, evet bunu otuz bölü yüzde çarparız. Şöyle sıfırlar sadeleşirse bir pakette yüz elli gram protein vardır deriz. İşte bu protein miktarlarının eşit olması demek gençler. Evet, yüz yirmi ile yüz ellinin ekoku demektir. O halde şöyle yüz yirmi ile yüz ellinin ekokunu şu sağ üstte bulalım. Gençler burada ikiden başlayarak bölebiliriz ama bakın şöyle sıfırla bittiği için direkt ona bölerek başlamak istiyorum. Evet, çok uzun işlem yapmayalım. yüz yirmi ona böldüm on iki, yüz elliyi böldüm on beş. Şimdi şöyle yapalım, üçe böldüm. dört, beş. Gençler dört ile beş aralarında asalları bakın ekokta aralarında asalı gördükten sonra bu şekilde çarpma işlemi yapabiliriz. dört çarpı beş çarpı üç çarpı ondan dört kere beş yirmi, yirmi üç çarpı altmış, altmış ile onu çarparsak altı yüz gram sevgili gençler protein miktarı. bir kilogramdan fazla demişti. E, bir, bir kilogram biliyorsunuz bin gram demektir. O halde altı yüzün gençler diğer katını düşüneceğim. altı yüz gram değil, ikinci katı bin iki yüz gram Evet, balıkların ihtiyacı olan protein miktarı olması gerekiyor. Peki bin iki yüz gram için gençler kaç paket A'dan alacağız, kaç paket B'den alacağız? Şimdi bin iki yüzü, evet, her bir pakette yüz yirmi gram olduğu için yüz yirmiye bölersem on paket, evet, A'dan satın almamız gerekir. Şimdi bu on paketin gençler bir tanesi yüz seksen lira, ikinci ürün yüzde elli indirim. Yani ikinci ürün gençler o halde yüz elli, yüz seksenin yüzde ellisi demek. Evet, ne demektir? doksan T L demektir. Şöyle düşüneceğim gençler. Evet, bir paket alırsak ikincisini doksan liraya alacağız. O halde on paket için bakın bir paket doksan T L, ikinci paket gençler bunun yüzde ellisi yani pardon doksan T L demişim, özür dilerim. Birinci paket yüz seksen liraydı. İkinci pakette doksan lira. O halde iki pakete ödeyeceğim toplam tutar gençler iki yüz yetmiş liradır. Bakın burada iki paket aldık. O halde on paketin içinde gençler beş defa bu şekilde iki paket var. Bakın şöyle düşünün. beş defa, evet, birinciyi almış olsa ikinciyi de her zaman yüzde elli indirim alacağız. O halde beş çarpı iki yüz yetmişten sevgili gençler bin üç yüz elli T L ödeme yapardım. Peki şimdi B'ye bakalım. B'den kaç paket alması lazım? Evet, bin iki yüz gramlık ihtiyacım. E, B'nin gençler bir pakette yüz elli gram vardı. yüz elliye bölersem buradan sekiz paket alırız. B'nin de gençler birincisi iki yüz elli lira, ikincisi yüzde elli indirimle iki yüz, yüz yirmi beş liraya satılıyor. O halde bunu da şöyle düşüneceğim. Birinci paket için iki yüz elli T L ödüyorsak ikinci pakete yüz yirmi beş lira ödüyorsam gençler iki paketin fiyatı üç yüz yetmiş beş liradır. sekiz paketin içinde gençler dört defa var. Evet, dört tane iki paket gibi düşünelim. O halde dört çarpı üç yüz yetmiş beşten bin beş yüz T L ödemesi gerekir. Şimdi ucuz olanı aldı gençler. Yani bin üç yüz elli liraya aldı. Diğerini alsaydı bin beş yüz lira ödeyecekti. Evet, aradaki farkı bulmak için bin beş yüzden bin üç yüz elliyi çıkartırsam yüz elli T L daha fazla ödemesi gerekirdi. Ve bundan dolayı yüz elli yanıtını da A seçeneğinde işaretleriz. Evet, devam edelim, bir sonraki sorumuza geçelim.
Evet gençler, ikinci soruya geldiğimiz zaman buna göre bir günde satılan süt ve meyve sularının toplam hacmi kaç litredir? Bir markette satılan iki litrelik sütün fiyatı otuz beş T L, bir buçuk litrelik meyve suyunun fiyatı otuz T L'dir. Bu su, süt ve meyve sularının satışından elde edilen gelirlerin birbirine eşit olduğu. Yani o halde otuz beş ile otuzun ekok olması gerekir ve bir günde bu iki ürünün satışından elde edilen gelirin toplamı da bin beş yüz T L'den fazladır diyor. O halde gençler öncelikle otuz beş ile otuzun gelirleri eşit olması için ekoklarını bulmam lazım. Böyle ikiye böldüm, otuz beş bölünmedi on beş. üçe böldük gençler otuz beş bölünmez beş. beşe böldüm bir yedi ve yediye böldük bir. Buradan ekokları iki çarpı üç çarpı beş çarpı yediden iki kere beş on. üç ile yedi çarparsak yirmi bir. yirmi bir ile onu çarpıyoruz iki yüz on T L. bin beş yüzden fazla dedi gençler toplamda. Şöyle düşünelim o halde iki yüz on sütten iki yüz on buradan gençler meyve suyundan gelirse. Şöyle bakın iki yüz on lira buradan satsam iki yüz on lira buradan satsam. Bunların toplamı dört yüz yirmi lira olur. O halde dört yüz yirmi gençler bin beş yüzü geçecek şekilde katını düşüneceğim. dört yüz yirminin dört katı gençler böyle sıfır, dört kere iki sekiz, dört kere dört on altı. bin altı yüz seksen T L olması gerekir toplamda. bin altı yüz seksenin gençler yarısını, yani burada yarısı dediğimiz sekiz yüz kırk lirası sütten gelecek. Diğer yarısı gençler sekiz yüz kırk lirası da meyve suyundan gelecek. O halde şöyle yazalım. Bakın sekiz yüz kırkar liralık ürün satması gerekiyor. Peki kaçar tane satması gerekir gençler? Bunu bulmam lazım. sekiz yüz kırkı otuz beşe bölersek, evet sevgili gençler yirmi dört litre e, süt satması gerekir. yirmi dört kutu gençler, yirmi dört paket diyelim. Çünkü paket fiyatı otuz beş liraydı. Şöyle süt diyeceğim. Meyve suyu içinde sekiz yüz kırkı otuza bölersek yirmi sekiz paket satması gerekir. Gençler bizde paket arasındaki farkı istemiyor. Lütfen dikkat edelim. Bizden toplam hacimlerini istiyor. O halde yirmi dört paketi bir kutu süt gençler iki litreydi. yirmi dördü iki ile çarparsam kırk sekiz litrelik süt satılır. yirmi sekizi bir buçuk ile çarparsam buradan da kırk iki litrelik meyve suyu satılır. Topladığımız zaman toplamda doksan litre evet, süt ve meyve suyu satılır diyoruz. Bunu da A seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, bir sonraki sorumuzda devam edelim.
Evet, üçüncü soruya geldiğimiz zaman Erkan ve Mustafa'nın ayrı ayrı aldıkları televizyonun fiyatları ve ödeme koşulları aşağıda verilmiştir. Her ikisi de peşin ödeme yaptıktan sonra kalan ödemeyi eşit taksitlerle ödüyorlar. Ödeyecekleri taksit tutarları gençler eşit ve bin beş yüz ile iki bin T L arasında olduğuna göre Erkan ve Mustafa'nın taksit sayıları toplamı kaçtır diye soruyor. Gençler peşini yüzde yirmi ise o halde taksitle kalan tutar yüzde sekseni kalmıştır. O halde peşini gençler yüzde on ise taksitle ödeyeceği tutar da yüzde doksandır. Evet, on iki bin liranın yüzde seksenini bulmak için on iki bin ile seksen bölü yüzü çarpıyoruz. Buradan şöyle sıfırları atarsam bin iki yüz ile dokuzu çarparsam dokuz bin altı yüz T L taksitle ödeyeceği tutar gençler. E yine aynı şekilde on altı binin yüzde doksanını bulalım. on altı bini yüzde doksanla çarpıyorum. Şöyle sıfırları atarsam dokuz ile on altıyı çarparsam yüz kırk dört, iki de sıfır ekliyorum on dört bin dört yüz T L. Şimdi bu gençler dokuz bin altı yüz ile on dört bin dört yüzü eşit taksitlerle ödeyeceğiz. O halde bize ne gerekiyor gençler? dokuz bin altı yüz ile on dört bin dört yüzün E B O B'unu bulmamız lazım. Bakın her ikisi de gençler iki sıfırla bittiği için direkt olarak yüze bölelim. doksan altı, yüz kırk dört. Evet, ikisini böldüğü için işaretledim. doksan altı ile yüz kırk dördü ikiye böldüm kırk sekiz, yetmiş iki. İkisini böldü işaretledik. ikiye böldük. yirmi dörde otuz altı. İşaretledim. ikiye böldüm on ikiye. on sekiz. İşaretledim. ikiye böldüm altı, dokuz. İşaretledik gençler. Tekrar ikiye böldüm. altı bölünmedi. altı bölündü üç. dokuz bölünmedi. üçe böldük bir, üç. İşaretledik. Ve üçe böldük bir. Buradan gençler bir, iki, üç, dört tane iki. Bir tane üç ve yüzün çarpımı sevgili gençler bize E B O B'u verecek diyoruz. Evet, on altı çarpı üç kırk sekiz. kırk sekizi yüzü çarparsak dört bin sekiz yüz lira gençler taksit tutarı. Şimdi bize dedik gençler dört bin sekiz yüz lira taksit tutarı normalde. Ama taksit tutarı bin beş yüz ile iki bin arasında olacak dedi. O halde ben dört bin sekiz yüzün bölenlerini düşünmem gerekir gençler. Bakın bir çarpı dört bin sekiz yüz. E, dört bin sekiz yüz zaten bin beş yüzü geçtiği için iki bini geçtiği için almayacağım. iki ile iki bin dört yüzün çarpımı yine iki bini geçiyor. üç ile bin altı yüzün çarpımı dersem bakın burada bin altı yüz gençler, evet bin beş yüz ile iki bin arasında. bin beş yüzden büyük, iki binden küçük olduğu için o halde ben taksit miktarını gençler taksit tutarını bin altı yüz T L olarak alacağız. Peki bin altı yüz T L ise şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. dokuz bin altı yüzü gençler bin altı yüze bölersem altı taksitle öder. on dört bin dört yüzü bin altı yüz bin altı yüz ödemeye çalışırsak gençler bunu da dokuz taksitle öder diyoruz. Evet, altı ile dokuzun toplamı, hatta direkt yazalım gençler. altı, dokuz daha on beş taksitte öderler toplamda deriz. Ve buradan on beş yanıtını evet Denizli seçeneğinde işaretleriz. Evet, devam ediyorum gençler. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, bir metro istasyonuna A nokta A yönünden sekiz dakikada bir, B yönünden on iki dakikada bir metro gelmektedir. Metrolar saat yedi otuzda aynı anda bu istasyona gelmişlerdir. Gamze bu istasyona geldiğinde A ve B yönünden gelecek metroların istasyona ulaşmalarına beşer dakika kaldığını görüyor. Buna göre Gamze'nin bu istasyona geldiği saat aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Gençler beş dakika kaldıysa o halde şöyle düşünelim. Bunlar hem sekiz hem de on ikinin katlarına gelmesi gerekiyor. O halde verilen seçeneklere gençler öncelikle şunu ekleyebilirim. Bakın beş dakika eklersem burada on dört kırk yazıyor. Demek ki on dört kırkta gelmiş olabilir mi diye düşüneceğiz. Bir beş dakika eklersem B'de gençler on beş otuzda gelmiş olabilir mi diye düşüneceğiz. C'ye gençler beş dakika eklersem on yedi kırkta gelmiş olabilir mi diye düşünelim. Burada da on sekiz otuzda gelmiş olabilirler mi diye düşüneceğiz. Şimdi gençler sekiz ile on ikinin ekokunu bulursak öncelikle ikiye böldüm dört, altı, ikiye böldüm iki, üç, ikiye böldüm bir, üç ve üçe böldük bir. Buradan iki üzeri üç çarpı üçten ekokları yirmi dört dakikadır. Gençler yirmi dört dakika üzerinden şimdi denklemimizi düşüneceğiz. Şimdi yirmi dört dakika gençler, yani bizim için bu aradaki mesafeyi zaman gençler yirmi dördün katı mı diye düşüneceğim. Şimdi yedi otuzda ilk defa karşılıklı gelmişlerdi. O halde biz gençler şöyle A seçeneğinde on dört kırktan yedi otuzu çıkartırsam buradaki süre gençler yirmi dört dakikanın katı mı şeklinde düşünebiliriz. kırktan otuzu çıkardım on, on dörtten yediyi çıkardım yedi, yedi saat on dakika gençler. yedi saat biliyorsunuz bir saat altmış dakikaydı. O halde yedi çarpı altmış artı ondan dört yüz on, dört yüz yirmi onda dört yüz otuz dakika. Gençler dört yüz otuz yirmi dördün katı değildir. yirmi dördün katı değil diyelim. Bundan dolayı A seçeneği olamaz. on beş otuzdan gençler evet, yedi, on yedi, yedi otuz çıkaracağım başlangıçta. yedi otuzda evet yedi otuzda hareket etmişlerdi beraber.
Şöyle sıfır sıfır on beşten yedi çıkarsam sekiz saat. Gençler sekiz saat sekiz çarpı altmıştan dört yüz seksen dakikadır. Gençler gerçekten bakın dört yüz seksen dakikayı yirmi dörde bölersem yirmi defa var. Yani tam bölündüğü için o halde burada A seçeneği evet Gamze'nin istasyonu geldi saat olabilir deriz. Evet, ne yapmamız lazım o halde? Geldi saati gençler. Öncelikle beş dakika ekledim. Çünkü istasyona gelmesine her iki metronun da beşer dakika vardı. Bu şekilde mantığımızı kurarak sorumuzun çözümünü B seçeneği olarak gösterdik. Evet, devam edelim. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Bu markette pazartesi günü satılan B marka zeytinyağı miktarı A marka zeytinyağı miktarından en az kaç litre daha fazladır? Yani işte miktarları, yani litre cinsinden miktarların farkını soruyor. A ve B marka zeytinyağları sadece aşağıda verilen şişelere satılmaktadır. Bir markette bu zeytinyağların birer şişelerin T L cinsinden satış fiyatları birbirine eşit ve tam sayılardır. E, bu marketin pazartesi günü A marka zeytinyağının satışından elde ettiği gelir dokuz yüz yirmi dört lira, B'den elde ettiği gelir de bin yüz yetmiş altı liradır. Şimdi gençler bunların fiyatları eşit olduğuna göre o halde dokuz yüz yirmi dört ile bin yüz yetmiş altı elde edilen gelirlerin gençler E B O B'u bize neyi verecek gençler? Bir şişesinin fiyatını verecek. O halde ben dokuz yüz yirmi dört ile bin yüz yetmiş altıyı gençler şöyle ikiden başlayarak bölebilirim. dokuz yüz yirmi dördü ikiye böldüm dört yüz altmış iki. bin yüz yetmiş altıyı bölersek beş yüz seksen sekiz. İkisini böldüğü için işaretleyelim. ikiye böldüm iki yüz otuz bir. beş yüz seksen sekizi bölersek iki yüz doksan dört. Gençler bakın iki yüz otuz bir, e, üçe bölüneceği için üçten devam etmek istiyorum. iki yüz otuz biri üçe bölersek yetmiş yedi. iki yüz doksan dördü üçe bölersem doksan sekiz. yetmiş yedi ile doksan sekiz gençler yediye bölünür on bir. yediye böldük on dört. Bakın burada gençler bunlar hepsini böldü. on bir ile on dört aralarında asal olduğu için başka ortak bölen çıkmaz. O halde E B O B'u ikinin karesi çarpı üç çarpı yediden seksen dört T L'dir bir şişenin fiyatı gençler. Peki dokuz yüz yirmi dördü seksen dörde bölersem gençler bakın burada on bir şişe aslında bize bunun yanıtını veriyor. Evet, on bir şişe. Yine bin yüz yetmiş altıyı seksen dörde bölersek de buradan on dört şişe satılır. Bunlar şişe sayısı gençler.
Şimdi içindeki zeytinyağı miktarlarını bulabilmek için ne yapmam lazım? A marka iki litreydi. on bir ile ikiyi çarpıyorum. Toplamda yirmi iki litre satılmıştır diyorum. E, B marka iki buçuk litreydi. on dört ile iki buçuğu çarparsam da otuz beş litredir. Evet, bizden gençler bu litre arasındaki farkı istiyor. O halde otuz beşten yirmi ikiyi çıkartırsam on üç litre daha fazla satılmıştır diyorum. Ve on üç yanıtını da Bursa seçeneğinde işaretliyorum. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, altıncı soruya geldiğimiz zaman, evet, Hande Hanım A ya da B marka kağıt havlulardan sadece birini aldığına göre rulo kağıt havluyu en fazla kaç müşteri kullanabilir diyor. Şimdi gençler restoranı için bir e, tane kağıt havlu rulosu almak isteyen Hande Hanım A ve B marka kağıt havluları incelediğinde uzunluklarının eşit ve dokuz yüz santimetreden e, az olduğunu görüyor. E, kopabilen tek kullanım kısımlarının uzunlukları A marka için on sekiz santimetre, B'nin gençler yirmi dört santimetre olduğunu söylüyor. Her müşteri bir parça kağıt havlu kullanmaktadır diye de belirtiyor. Şimdi gençler o halde burada uzunlukları eşit olduğu için on sekize yirmi dördün ekok olması gerekir. Öncelikle veya ekokunun katı diyeceğiz. Böyle ekoku bulmak için ikiden başlayarak bölüyorum. dokuz, on iki. ikiye böldüm dokuz bölünmedi altı. ikiye böldüm dokuz bölünmedi üç. üçe böldük üç, bir ve üçe böldüm bir. Buradan iki üzeri üç çarpı üçün karesinden yetmiş iki santimetre veya katı gençler yetmiş ikinin katı şeklinde düşüneceğiz. Sevgili gençler burada bir tanesi dokuz yüz santimetreden az dediği için o halde ne yapalım? Burada yetmiş ikinin kaç katı? dokuz yüz santimetre gibi düşünmem lazım. Sevgili gençler yetmiş ikinin on iki katı dersem, evet yetmiş iki on ile çarparsak gençler yedi yüz yirmi yapar. Bir de yüz kırk dört eklersem, evet buradan sekiz yüz altmış dört santimetre, evet pardon sekiz yüz altmış dört santimetre bir tanesinin uzunluğu. Yani buradan sekiz yüz altmış dört santimetre, buradan da sekiz yüz altmış dört santimetre gelmesi gerekiyor. Müşteri sayısının fazla olması için gençler bakın on sekiz santimetrelik olandan tercih etmem lazım. sekiz yüz altmış dördü on sekize bölersem kırk sekiz müşteri gençler bunu kullanabilir en fazla diyorum ve bunu da C şıkkında işaretliyorum. Eğer müşteri sayısını az isteseydi yirmi dört santimetreyi tercih ederek daha az müşteri sayısına ulaşabilirdik. Evet sevgili gençler, bu sorumuzda dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur gençler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.